Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, terör örgütü PKK-YPG'nin Suriye'nin kuzeyinde 4 askerin yaralandığı saldırısına misliyle karşılık verildiğini ve 10 teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, yıllar boyunca ailelerin, çocuklarının zorla dağa götürüldüğü, kandırıldığı endişesi taşıdığı Türkiye'den, huzur ortamının yaşandığı Türkiye'ye gelindiğini söyledi. Türk İş Genel Başkanı Atalay, hükümetin kamu işçisi için yeni teklifinin 12.000 lira taban ücret ve ilk 6 ay için %40 zam olduğunu bildirdi. Enerji ve Tabii Kaynakları Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz gazının karaya çıkarılmasında gelinen son aşamaya ilişkin, dün gece itibarıyla doğal gaz kuyularının vanalarını açarak gazı deniz altındaki ana iletişim hattına basmaya başladık, dedi. Türk donanmasının hizmetine 10 Nisan'da giren Türkiye'nin en büyük askeri gemisi TCG Anadolu, Sarayburnu Limanı'nda vatandaşları ağırladı. Son dönemde TCG Anadolu gemisi ve gözlem uydusu İMECE'nin hizmete alınması, TOGG'un T-10X modelinin teslimi, Kocaeli Şehir Hastanesi ile Ankara ve İstanbul'da bazı metro hatlarının açılışı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenlerle yapıldı. 20 bayramdır evlat hasreti çekiyorum. Ciğerim yanıyor, evladımı istiyorum. Evlatlarımızı almadan buradan gitmeyeceğiz, dedi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık, yaşlı ve engelli vatandaşların temel ve zaruri ihtiyaçlarının karşılanması için hayata geçirilen Ulusal Vefa Programı kapsamında sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına toplam 371,9 milyon Türk Lirası kaynak aktardıklarını açıkladı. 14 Mayıs'taki Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimi için seçmenler nerede oy kullanacaklarını E-Devlet, YSK'nın internet sitesi, mobil uygulaması ya da çağrı merkezinden öğrenebilecek. Açıklanan sandık bilgileri, Cumhurbaşkanı seçiminde herhangi bir adayın salt çoğunluğu sağlayamaması halinde 28 Mayıs'ta yapılacak ikinci tur seçiminde de geçerli olacak. Kur'an-ı Kerim'de, bin aydan daha hayırlı olduğu bildirilen Kadir Gecesi bugün idrak edilecek.
AK Parti Milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri, Birecik ilçesinde afet konutlarının temel atma törenine katıldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Kadir Gecesi dolayısıyla bir mesaj yayınlayarak tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik etti. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Kadir Gecesi münasebetiyle yayınlandığı mesajda, Kadir Gecesi'nin binaydan hayırlı bir gece olduğuna vurgu yaptı. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı olan Abdurrahim Toru'ya vatandaşlardan destek gelmeye devam ediyor. Toru'nun seçim bürosuna gelerek destek veren vatandaşlar, Türkiye Yüzyılı hedefiyle Cumhurbaşkanı yine Erdoğan dediler. Haliliye Belediyesi bünyesinde açılan hazırlık kurslar ve deneme sınavları ile öğrenciler eksiklerini tamamlıyor. 6 Şubat'taki depremlerden etkilenen Şanlıurfa'da ağır hasarlı binaların yıkımına devam edildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda belediyelerden görevlendirilen ekipler, depremlerde ağır hasar gören ve tehlike oluşturan binaları kontrollü olarak yıktı. Balıkayağı Bulvarı'nda köprülü kavşak projesi için çalışmalarını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ilçede bulunan mezarlıkta fethi kabir işlemini tamamlandığı 221 mezarlığı yeni yerlerine nakletti. Viranşehir Belediyesi, Ramazan Bayramı öncesi vatandaşların daha rahat ve huzurlu bir şekilde kabir ziyareti yapmaları için mezarlıklarda temizlik çalışması başlattı.